Arkadaşlar bugün sizinle birlikte şöyle bir tane jel şeker varmış. Onu aldım kendi paramla. Şimdi deniyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada. Açtım. İlk önce pembeli yani çilekliyi deneyeceğim. Deniyorum. Güzelmiş. Ek, azıcık bir ekşi var ama o kadar fena bir ekşi değil. Orta bir çilek tadı geliyor. Böyle yani. Şimdi şu yeşili deniyorum, elmalı. Tavsiye ederim yani böyle bir oyuncak gibi şekeri. Şöyle bir sıvı bu arada hepsi. Galiba. Şöyle. Güzelmiş. Bu gene birazcık ekşi. Ama diğerine göre biraz daha ekşiymiş. Ve bunda da elma tadı geliyor. Zaten elmalı. İyiymiş. Şimdi de son olarak mavi olanı deniyorum. Şunu bilmiyorum neydi adını. Yorumlara yazarsınız. Şimdi deniyorum. Açıyorum, açtım. Şimdi tadıyorum. Şöyle göstereyim gene. Böyle bu sadece bir ekşi sıvı. Ekşi bir, nasıl diyeyim? Ekşi bir tane e, böğürtlene benziyor bunun tadı da arkadaşlar. Bu ürünü şu, size şöyle tavsiye ederim. Şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.